Merhabalar sevgili T Y T öğrencileri. Bugün size basit eşitsizliklerden bahsedeceğim. Önce konuyu biraz anlattıktan sonra birkaç özellik var kafayı karıştıran. Daha sonra soruları çözmeye başlayacağız. Şimdi arkadaşlar A büyük eşitsizlikler nasıl yazılır? A büyük B, şu işaretlere bakıyorsunuz. Ee, A küçük B, A büyük eşit B ve küçük eşit B diye okunur şeklindeki ifadelere biz eşitsizlik adını veriyoruz. Şurada eşitsizliğimizi gördüğünüz gibi eksi dört, x'ten küçük eşitmiş, ikiden büyükmüş. Burada arkadaşlar bir eşitsizliğin her iki tarafına sayı eklenir veya çıkartılırsa, burada mesela ne yaptık? Her tarafına üç ekledik. üç ekledik ya da çıkardık, fark etmez. Çıkarılırsa eşitliğin yönü değişmez diyor. Bu önemli. Ne zaman yön değişir peki? Bakalım hemen. Pozitif sayı ile çarpılıp bölünen eşitsizlikler yön değiştirmez. Fakat negatif sayı ile çarpılırsa yön değiştirir. Yani ne zaman yön değiştiriyormuş? Sadece negatif sayıyla çarpıldığı zaman hem işaret değiştiriyor hem yön değiştiriyor. Şimdi ben artı, o da artı, o da artı. Onu eklediğim zaman değişir mi? Hayır. Hepsi pozitif olur. Oradan aklınızda kalabilir. Şimdi burada ise şu aralıklar var arkadaşlar. Bunları hatırlatmak istiyorum. Bunlar aslında dokuzuncu sınıf konuları. Ee, ne yapmış burada? A ve B vermiş. Şu kapalı parantez demek kapalı aralık. Yani A A'da bitiyor. A'nın eksi sonsuz tarafı yok. Böyle olunca içi dolu oluyor. B de aynı şekilde yine içi dolu. Peki şu ne oluyor? A ve B. A kapalı, B açık. Açık olunca içini doldurmuyoruz yuvarlağın. Ee, diğerinde ise ikisi de açık, yani ikisi de boş yuvarlak demek. Şimdi sorulara bakalım hemen. Burada arkadaşlar aslında denklemi yazdım ama niye yazdım? Çünkü eşitsizlikle denklem o kadar çok benziyor ki çocuklar karıştır, karıştırıyorlar. Onu size göstermek için yazdım. Şimdi denklemde ne var? Normal denklem. Peki şurada bir tane örnek göstereyim. Eşitsizlikte ne var arkadaşlar? Burada eşittir diyor denklemde. Burada ise büyüktür, küçüktür, küçük eşittir işareti var. Tek fark bu. Yani bir tane konuyu anlayınca denklemi ya da eşitsizliği diğer konuyu anlamış olacaksınız. Hemen bundan başlayalım. Zaten denklemler videomuz da var. Onu da izleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar iki x vermiş parantez. Önce ne yapıyorum? Parantezleri açıp x değerini bulacağım. Sağlayan x değeri kaçtır diyor. Hemen yapalım. iki x aynen yazdım.
Burayı açıyorum ama nasıl açıyorum? Unutmayın, şurayı eksi beş ile çarpın. Yoksa beş ile çarparsanız buradaki eksiği unutursunuz. Ya da sadece baş tarafa yazarsınız. Eksi ile bu artıdır. Çarpımı eksi beş üçün on beş x. Geçtim. Eksi ile eksinin çarpımı artı beş eşittir. Buraya geldim. Yine eksi yedi ile çarpıyorum. Eksi yedi x eksi yedi. Şimdi x'leri bir tarafa toplayacağım. Burası eksi on üç, eksi on üç x oldu. Bunu karşıya atalım. Çünkü karşısı e, daha büyük olduğu için artı on üç x eksi yedi x. Buradaki yedi, yediyi de bu tarafa atıyorum. Burada ne vardı? Artı beş vardı. Eksi yedi artı yedi oldu. Çıkartalım. altı x kaldı. Eşittir. beş, yedi daha on iki. X'i bulmak için her iki tarafı altıya bölüyorum. X eşittir iki oldu cevabımız. Bana zaten x'i sormuyor muydu? Cevabım iki. Evet, ikinci soruyla devam edelim. Karışmış kağıtlar. <coughs> Burada A, B, C negatif reel sayılarmış arkadaşlar. A bölü A artı B bölü C küçüktür eşitliğini vermiş. Hangisi her zaman doğrudur? Bakalım şimdi. Ne yapacağız önce? Şunları ayıralım. Yani şöyle A bölü C artı B bölü C olarak. Şimdi payda aynı ya, üstleri ne yapmış? Tek payda toplamış. Küçüktür A bölü C artı biri yazdım. Bunu neden ayırdım? Çünkü burada bir sadeleştirme var. Şurada gördüğünüz gibi A bölü C var. Burada da A bölü C var. Bunlar birbirini götürür. Geriye ne kalır? B bölü C küçüktür birden. Şimdi buradaki C'yi ne yapacağım? Karşıya çarpı olarak atacağım. B küçük C oluyor karşıya attığımda. Ama çarpım durumunda ne yapıyoruz biz bunu? Yön değişiyoruz. Yani şurada normalde C ile çarptım ya ben bunları iki tarafı. C payda. O yüzden B bölü C olacak. Ama bu ne yapar? Payda büyük olduğu için hemen yön değiştirip B büyük C olur. Yani cevabım C seçeneği. Her zaman doğru dediği için yön değiştiririm. Değer vererek de yapabilirsiniz bunu. Bu şekilde belki hani kafanız karışmış olabilir. Üçüncü örneğimize bakalım.
Şimdi arkadaşlar böyle sorularda payda da kesinlikle x olmaz. Bunları ne yapacağım? Yön değişim. Yani tepe taklak döndüreceğim ben bunları. Ters çevireceğim. Şimdi şunlara paydalara bir yazalım. Hemen kafanız karışmasın diye yazdım. Bunu ters çevirdiğimde bir bölü üç. Tabi işaretler ne yapıyor arkadaşlar? İşaretler de yön değiştiriyor. Küçük ve eşitle küçük de yer değiştiriyor. Şöyle döndüğünü düşünün. Küçüktür. X eksi iki üste geliyor. on sekiz alta geliyor. O da küçüktür. bir bölü üçten. Şöyle yapalım. Şuraya altı yapalım. Şunu çünkü altı, bir bölü üç, bir bölü altıdan büyük ya. O yüzden bu şekilde değiştirelim. Şimdi paydamız on sekiz değil mi? Her tarafı ne yapalım biz? on sekiz ile çarpalım. Neden? Paydayı yok etmek için. Eğer on sekiz ile çarparsam ben şu paydadan kurtulmuş olacağım. Bütün paydalardan. Burası ne olur? on sekiz bölü altı olur. Yani üç. Küçük eşittir. Burada x eksi iki kalır. Burada da on sekizi üçe böldüm, altı kaldı. Şimdi eksi ikileri yok edeceğim. Her, her tarafa artı iki ekliyorum değil mi? Burası beş oldu. X kaldı. yedi, e, altı, sekiz, sekiz oldu. O zaman x'in kaç farklı doğal sayısı var arkadaşlar? beş ile sekiz arasında ama beşe eşit diyor. Yazalım. beş, altı, sekizden küçük dediği için yediyi aldım. üç tane doğal sayı oldu. Dördüncü sorumuza geçtik. beş katının altı eksiği. Denklem kuracağız. altı fazlasının yarısından küçük olan kaç farklı doğal sayı var? Önce denklemi kuralım. beş katı x diyoruz bilinmeyene. beş katı beş x eksi altı eksi küçük demiş. Küçük. altı fazlasının yani aynı sayının altı fazlasının yarısı. Kurdum denklemi. Şimdi kolay. X'i bulacağım. X'in kaç farklı demiş doğal sayı değeri var. Ne yapıyorum hemen? Paydaları eşitliyorum. Şurayı iki ile çarpacağım ve paydalardan kurtulacağım. Burası on x eksi on iki olur. Küçüktür x artı altıdan. Şimdi x'leri bir tarafa topluyorum. Sayıları bir tarafa topluyorum. on x'ten x çıkardım. dokuz x küçüktür. Artı altım vardı. Artı on iki ekledim. dokuz x küçük on iki, şey on sekiz. Buradan her iki tarafı dokuza bölersem x küçük iki. Doğal sayı dediği için arkadaşlar kaç farklı değer olur? ikiden küçük hangi doğal sayılarım vardır? sıfır ve bir. Yani iki tane doğal sayım vardır.
Beşinci örneğimiz. Ee, burada da yine x tam sayılarının tam sayı demiş bu defa. Toplamı kaçtır? Hemen denklemi yazıyorum. iki x artı bir dokuz. Birleri yok ediyorum değil mi? Her tarafa eksi bir ekleyeceğim. Bu da gitmiş olacak. iki x küçük eşit eksi iki küçük sekiz. Her tarafı ikiye bölüyorum. Artık pratikleştiniz. X o da küçük dört. Şurada küçük eşit var. Kaç tane değer oldu şimdi x'in? Toplamını soruyor bana. Eksi bire eşit olacak. Ve üçe kadar. bir, sıfır, artı bir, artı iki, artı üç. Toplamımız ne oldu? Bunlar gider. üç, iki daha beş oldu arkadaşlar. Cevabım C. Bir de şöyle sorular çok geliyor. Yine kapalı ve açık aralık var ya, onunla ilgili. Bu eşitsizliği sağlayan x gerçel sayılarının sayı doğrusu üzerinde gösterimi hangisidir? Hemen çözelim. Eksi yedi ya burası. Her tarafa artı dört ekleyeyim. Kısa anlatalım. üç x bu da iki artı dört altı oldu. Burası eksi üç oldu. Ee, devam edelim şimdi. Ne var orada? Ee, üç x olduğu için her tarafı x'e böleceğim. üçe böleceğim. Burada x kaldı. Küçüktür ikiden. O da büyük eşittir eksi birden. Peki bana ne sormuştu? Aralığı. Aralık neydi arkadaşlar? Eğer büyük ve eşit olursa orası ne olacak? Kapalı. Yani eksi bire eşit demek. Artık eksi birden öteye gidemez. Kapattım kapılarımı. Ve iki de açık. Bitti. Bu şekilde hangisi olur? Eksi bir kapalı dediğim neydi arkadaşlar? İçi dolu. Açık dediğimin de açık. Yani eksi bir ile iki aralığı kapalı ve açık olan A seçeneği. Yedinci örneğimiz. Ne soruyor bana? Burada paydalı vermiş. Toplu. Bu biraz daha farklı, daha uzun bir soru. Çözüm kümesini bulacağız. Önce ne yapıyorum? Paydalarımı eşitleyeceğim. Şimdi x'ler altta olsaydı ne yapacaktım? Yine ben bunları çevirecektim. Ama bu defa paydalarımız aşağıda, eşitliyoruz. Burası ne oluyor? üç x artı. Burayı çarpıyorum iki ile. iki x eksi iki. Küçük eşiti yazdım. Burası zaten birdi. X artı altı kaldı. Şimdi işim kolay. Paydadan kurtulunca işim kolay oluyor.
X'leri aynı tarafa toplayalım. Burası beş x. X attım bu tarafa eksi x. Küçük eşit artı altı. Eksi ikiyi de artı iki attım. Ne kaldı şimdi arkadaşlar? Burada dört x kaldı. Küçük eşittir sekiz. Her tarafı dörde böldüm. X küçük eşit iki. Bana ne sormuştu? Çözüm kümesini. Demek ki x ikiye eşit. Kapattım ikiyi ve küçük, yani eksi sonsuza kadar açık her sayı olabilir değil mi? iki kapalı sadece. Bu da hangi seçeneğimizde var? Artı iki dediği için hemen B seçeneğinde. Sekizinci sorumuz. A ve B tam sayılarmış. A arkadaşlar eksi üç ile beş aralığında. B ise iki ile on aralığındaymış. iki A eksi üç B ifadesinin en küçük tam sayıdır. Şimdi en küçük dediği için arkadaşlar değer vereceğim. Tam sayı dediği için. En küçük olunca yazalım iki A eksi üç B ifadesini. Burada en küçük olduğunda A'nın yerine ne alırım ben? Eksi iki alırım. Zaten eksi ya. Ama B'yi ne almam lazım? B de başında eksi olduğu için ben üç değil dokuz alacağım. Neden? Çünkü eksi üç ile üçü çarptığımda eksi dokuz olur. Eksi üç ile dokuzu çarptığımda eksi yirmi yedi olur. En küçük demiş. En küçük hangisi negatiflerde? Sıfıra daha uzak olan. O yüzden A'yı ben eksi iki alacağım. Çünkü burada da A'yı dört alsaydım artı sekiz olacaktı. Ama ben burada en küçüğünü alıp burada en büyüğünü alacağım. O da şuradaki artı eksi ifadelerden. iki çarpı iki eksi üç çarpı dokuz diyorum. Şimdi bulabilirim. Burası eksi dört olur. Eksi yirmi yediden işaretimiz zaten eksi, topluyorum. Eksi otuz bir oluyor. Demek ki en büyük, en küçük tam sayı değeri eksi otuz birmiş. Ve dokuzuncu örneğimiz. Yine bir eşitsizliğimiz var. Çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Ne yapıyoruz arkadaşlar? Ta-, paydamızda dört var. Hemen burayı dört ile çarpıp paydalardan kurtuluyoruz. Temel kural paydadan kurtulmak. dört beşin eksi yirmi oldu. Bitti. Bundan sonra ne yapacağız? Çözüm kümesini bulacağız. Burası arkadaşlar artı bir, eksi bir ekliyorum ve kurtarıyorum. Eksi üç x büyük eksi yirmi bir. Ne yapacağım şimdi? İşaretlerimi Ya da bunu bu tarafa atabilirdim. Daha kolaydı. Şu üç x'i bu tarafa atardım. Bu şekilde de aynı. Direkt eksi eksi artı oluyor. üç x yirmi bir ya bu. X büyük ne oldu? yirmi birden. Buralar eksi değil miydi arkadaşlar? Peki artı yapmak için ben ne demiştim? İlk başta kural negatif sayıyla çarptığımda sadece yön değiştiriyor. Ya da şunu şu tarafa yazsaydım da doğru olacaktı. Yazmadığım için şu şekilde olduğu için ben eğer bunları artı yapacaksam eksi bir ile çarpmam lazım. Çarpınca da yön değiştiriyordu. üç x küçük yirmi bir olacak. Buradan üçe böldüğümde x küçük yedi olur. Geldik. Bana neyi soruyordu? Çözüm kümesi neydi? yediden küçük. yediyi ne yaptım? Eşitlik olmadığı için açık parantez. Ve küçük dediği için eksi sonsuz. Büyük deseydi artı sonsuz olacaktı. Eksi sonsuz ve yedi olan A seçeneğimiz. Son sorumuz arkadaşlar. Yine eşitsizliğimiz var. Sağlayan en küçük tam sayı değeri. Hemen ne yapalım? X'leri bir tarafa toplayalım. iki x'i bu tarafa atıyorum. dört x artı iki x büyük eşit on artı iki. Ne oldu? altı x büyük eşittir on iki oldu. Böldüm ikiye. Şey pardon altıya. altı olduğu için. X büyük eşit iki. Bana en küçük tam sayı değerini demedim arkadaşlar. O zaman x en küçük nedir? ikiye eşit olduğu için x eşittir iki. Şöyle olsaydı x büyük iki olsaydı en küçük x'i üç alacaktım. ikiden büyük değerini alacaktım. Ama bu şekilde ikiye eşit diyebilirim. Evet arkadaşlar, bu videomuz burada sona erdi. Beğenip abone olmayı ve yorumlar kısmından bana yazmayı unutmayın. Hepinize kolay gelsin.